Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet, Mesnevi'ye devam ediyoruz yiğitlerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Maahaza icadın esbaba isnadında lâyüad külfet, garabet olmakla beraber pek çok muhalata zemin teşkil ediyor. Bir, her bir zerrede Vâcibü'l-Vücudun sıfatlarının farzı lazımdır. İki, uluhiyette gayri mütenahi şeriklerin iştiraki lazım gelir. Üç, her bir zerrenin hem hakim hem mahkum olması lazım gelir. Kubbeli binalarda birbirine dayanmakla düşmeden kurtulan taşlar gibi. Dört, şuur, irade ve kudret gibi sıfatların her zerrede bulunması lazım gelir. Çünkü hüsnü sanat bu sıfatları iktiza eder. Şu hakikati izah için birkaç misal söyleyeceğim. Birincisi, şems şeffafiyet sırrına binaen şişelerin zerrelerinde, arzın denizlerinde, semanın seyyarelerinde müsavat üzerine tecelli eder. İkincisi, mukabele sırrına binaen merkezdeki bir lambanın daireyi teşkil eden aynelere nispeti inikası birdir. Üçüncüsü, nurdan veya nurani bir şeyden tenevvür etmek ve ziya almak hususunda bir ile bin birdir. Nuraninin iktizası böyledir. Dördüncüsü, muvazene sırrına binaen hassas bir terazinin iki kefesinde iki ceviz veyahut iki güneş bulunsa, hangi kefesine bir şey ilave edilirse o aşağı iner, ötekisi havaya kalkar. Beşincisi, büyük bir sefine ile gayet küçük bir sefineyi sevk ve tahrik hususunda fark yoktur. Kaptan ister bir çocuk olsun, ister büyük olsun, çünkü intizam vardır. Altıncısı, hayvanı natık gibi bir mahiyeti mücerredenin küçük ve büyük efradına nispeti birdir. Hulasa, kalil ile kesir, küçük ile büyük arasında bir şey vahide isnatlarında tefavüt olmadığı imkan dairesinde olduğu şu misaller ile tavazzu etti. Binaenaleyh eşyada bulunan intizam, muvazene, evamiri tekviniye karşı imtisal, itaat, kudret-i ezeliyenin nuraniyeti, eşyanın iç yüzünün şeffafiyeti gibi sırlardan dolayı bir sinek ile arzın ihyası, bir ağaç ile semavatın icadı, bir zerre ile güneşin yaratılışı vacibül vücuda nispetle mütesavidir. Evet, müsavat ve ademi tefavütü göz ile görünür.
Bak, mahiyeti meçhul, mucizatıyla malum olan kudreti ezeliyenin bilhassa semarat ve sebzelerdeki nakışları, sanatları esbaba havale edilirse esbab altında ezilecektir.
Herbir zerrede Vâcibü'l-Vücudun sıfatlarının farzı lâzımdır cümlesini açar mısın Gül dede?
Hay hay benim yiğidim. Zerre atom demektir yiğidim. Bu alemdeki varlıklar müstakil olmayıp birbiriyle bağlıdır. Bir noktayı yerinde icat etmek için bütün kainatı icat edecek bir kudreti gayri mütenahi lazımdır diyor Üstad Hazretleri. Atomlar Allah'ın memurları kabul edilmezlerse bu sonsuz kudretin her atomda vehyedilmesi gerekir. Bu da sonsuz şeriklerin varlığı demek olur. Allah'ın yaratmasında bir zorluk veya kolaylık söz konusu olmadığı gibi uzak yakın, büyük küçük, az çok farkı da yoktur. Doktorların ifadesine göre bir insanda yüz trilyon hücre varmış. Her hücrede de yüz trilyon atom varmış. Allah'ın sıfatları o atoma verilecek ki onlar bir araya gelsin de hücre olsun. Yani sonsuz ilim olacak, sonsuz kudret olacak, sonsuz irade olacak ki zaten iradesiz bir şey olmaz. O zaman görmesi olacak, işitmesi olacak ki hücreler de bir araya gelsin, insan olsun. Bu da mümkün değildir. Birinci muhal budur yiğitlerim.
Herbir zerrenin hem hakim hem mahkum olması lazım gelir cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Yani kubbeli binalarda birbirine dayanmakla düşmekten kurtulan taşlar gibi. Ne güzel bakın, taşlar bir araya geliyor. Sen bana dayan, ben de sana dayanayım ki bir kubbe olalım. O taşın kubbeyi bilmesi lazım, camiyi bilmesi lazım, namazı bilmesi lazım. Bir de arkadaşına söz geçirmesi lazım, o da buna söz geçirmesi lazım. Bunlar nedir? Muhaldır. Öyle şey olur mu? Olmaz. Ama o kubbedeki taşları bir mimara verdiniz mi o zaman iş gayet kolay. Mimarın emriyle o zaman her taş yerine alır. O zaman kolaylaşır. Mimarı kabul etmediniz mi her taş hem hakim olacak hem mahkum olacak ta ki o kubbe meydana gelsin.
Bu derste bazı sırlardan bahsedildi. Onları açar mısınız Gül Dede?
Hay hay benim yiğidim. Güzel, o sırlardan birincisi şeffafiyet sırrıdır. Şems şeffafiyet sırrına binaen şişelerin zerrelerinde, arzın denizlerinde, semanın seyyarelerinde müsavat üzerine tecelli şu demektir. Güneş bir şişe zerresini ne kadar kolay aydınlatıyorsa bir denizi de aynı kolaylıkla aydınlatıyor. Bu kolaylıklar arasında müsavat yani eşitlik var. Güneşin eşyayı aydınlatmasında az ile çok, büyük ile küçük, uzak ile yakın fark etmiyor. Allah'ın Halik isminin tecellisinde de bir mahluk yaratmakla milyonlarca mahluk yaratmak yahut bir çiçek yaratmakla bir orman yaratmak arasında fark yoktur yiğitlerim. Bu hakikat diğer bütün ilahi isimlerin tecellileri içinde geçerlidir. İkincisi mukabele sırrıdır. Mukabele sırrına binaen merkezdeki bir lambanın daireyi teşkil eden aynelere nispeti inikası birdir. İnikas aksi kabul etmek demektir. Lambanın ışığı duvarda, halıda ne yapmaz? Aksetmez. Ama aynalarda akseder. Duvar, halı sadece o ışıkla aydınlanır, aksi kabul etmezler. Ancak aynalar ise aksi kabul ederler. Aynaların farklı büyüklükte olduklarını düşünelim. Küçük bir ayna lambanın aksini büyük aynadan daha kolay alıyor değildir. Aynaların büyüklükleri inikas olayında bir farklılık doğurmaz. Bu iki sırrın farkı, yani şeffafiyet sırrıyla mukabele sırrının farkı neymiş? Şeffafiyet sırrı, sırrında güneş aynalara aynı kolaylıkla tecelli ediyor. Mukabele sırrında ise aynalar lambanın ışığını aynı kolaylıkla alıyorlar. Demek birinde vermek var, diğerinde almak var. Ortada bir lamba var, etrafta bin ayna var. Bir anda birlikte tecelli ediyor. Mahlukatta böyle olursa Cenab-ı Hak bütün işleri bir anda nasıl yapar diye sorulmaz. İşte sana güzel bir misal. Üçüncüsü nuraniye sırrıdır. Nurdan veya nurani bir şeyden tenevvür etmek ve ziya almak hususunda bir ile bin birdir. Nurani'nin iktizası böyledir. Bir ismi nur olan Allah'ın bütün isimleri ve sıfatları da nuranidir.
Yani Cenab-ı Hak birinciye az, ikinciye çok kudret sarf ediyor değildir. Okuduğumuz bir hatm-ı şeriften hasıl olan sevabı bütün müminlere bağışladığımızda her birine o hatmin sevabı bölünmeden aynen ulaşır. Nurani olunca bir ile bin fark etmiyor. Tarlayı bölersin ama sevabı bölemezsin. Nuraniler bölünmez, ses de bölünmez.
Diğer sırlar nelerdir Gül dedem?
Ay maşallah yiğidim. Dördüncü sır muvazene sırrıdır. Muvazene sırrına binaen hassas bir terazinin iki kefesinde iki ceviz veya iki güneş bulunsa hangi kefesine bir şey ilave edilirse o aşağı iner, öteki yukarı çıkar. İmkan tarafları müsavi olan demektir. Olup olmama şıklarından her ikisi de aynı derecede bulunan demektir. Her şeyin yaratılmasıyla yaratılmaması müsavidir. Bir yıldızla bir çiçeğin farkı yoktur. Zira ikisi de mümkün grubuna girer. Mümkün demek yani olup olmaması müsavi. Olur da olmaz da. Bir zaman biz var yoktuk, şimdi olduk. Bir zamanda gelecek ki yok olacağız dünyada. Ha demek ki yani müsavi bu demek yani müsavat. Bir yıldızla bir çiçeğin farkı yoktur. Zira ikisi de mümkün grubuna girerler. O yönden birbirine eşittirler. Allah Celle Celaluhu güneş yaratmayı irade ettiğinde güneş yaratılır. Bir bu noktada çiçekle güneşin farkı yoktur. Yani sizde de bu şey var. Mesela diyelim tahtaya güneş yazacaksın, bir güneş yazacaksınız, bir de çiçek yazacaksınız. Fark eder mi bu sizin için?
Hayır.
Yani hangisi kolay? Güneş yazmak mı kolay, çiçek yazmak mı kolay? Hangisi kolay? Aynı değil mi? Yani güneş yazdınız mı zorlanıyor musunuz? Çiçek yani güneş büyük de ya güneş yazarsak çok zorlanıyor musunuz? Yok, güneş de yazarsınız, çiçek de yazabilirsiniz. Bak aynı kolaylık. He. Ha şimdi beşincisini, beşincisi nedir? Dördüncüsü okuduk. Beşincisi intizam sırrıdır. Büyük bir sefineyle gayet küçük bir sefineyi sevk ve tahrik hususunda fark yoktur. Kaptan ister bir çocuk olsun, ister büyük olsun, çünkü intizam birdir. Kainattaki akıl almaz harika intizamın ve bu intizamın delilleri sayılmaz, sayılamayacak kadar çoktur yiğitlerim. Bir gemide her şeyle intizam hakim olduğu için bir düğmeye basmakla gemiyi hareket ettirebiliyoruz. Burada düğmeye basma iradeyi temsil ediyor. Tabi düğmeye bastın mı büyük gemide gider, küçük gemide gider. Bu intizam sırrıdır. Güneşin doğuşu ve batışı intizamı gösterir. Bir dakika şaşırmıyor. Mükemmel bir nizam var.
Doktorlardaki tahlilleri görüyorsunuz. İki sınır koymuş, her şey bu arada gidecek. Aştı mı hasta oluyorsunuz. Sırrı müstakim diyorlar buna. İfrat var, tefrit, tefrit var, bir, bir de orta var. Orta vasat deniliyor. Altıncı sır, hayvanı natık gibi bir mahiyeti mücerredenin küçük ve büyük efratına nispeti birdir. Vücut mertebeleri pek çoktur. Her bir vücut mertebesinin alemi ve ölçüleri farklıdır. Hafıza kendinden daha hafif ve zayıf olan mana aleminden bir kütüphaneyi içine alır. Bir sinek ile arzın ihyası, ağaç ile semavatın icadı, bir zerre ile güneşin yaratılışı vacib-ül vücuda nispetle eşittir yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as-salam.